Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma Ankara'dan hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir tatlı yapıyoruz. Süt bombası yapıyoruz. Bunun için oda sıcaklığında 2 adet yumurtamı karıştırma kabımın içerisine aldım ve 1 çay bardağı şekerimle şöyle yaklaşık 4-5 dakika güzelce çırpıyorum. Krema kıvamına geldikten sonra fazla bulaşık çıkartmamak adına ilk olarak bardağımız kuruyken kuru malzemelerimizi koyalım. Şimdi şöyle aynı çay bardağı ölçüsüyle 1 çay bardağı irmik ekliyorum. Yine aynı çay bardağı ölçüsüyle 2 çay bardağı un ekliyorum. Şimdi sıvı malzemelerimi ekliyorum. 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, evet, malzemelerimizi koyduk. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi vanilya ve kabartma tozuna geldik. Bir paket vanilya, bir paket de hamur kabartma tozunu ekliyorum. Yine mikserimle veya bir spatula yardımıyla malzemelerin iç içe geçmesini sağlıyorum. Bakın, dikkat ederseniz çırpmıyorum. Çırpma işlemini sadece yumurta ve şekerde kullandım. Burada da malzemelerin iç içe geçmesini sağladım. Şimdi yağlamış olduğum fırın tepsimin içerisine koyacağım. 175 derecelik ısıtılmış fırınımda kekimi pişireceğim. Yağlamış olduğum tepsime kekimi boşaltıyorum.
Şöyle birkaç defa yere vurarak kabarcıklarının çıkmasını sağlıyorum ve ısıtmış olduğum fırınıma pişmek üzere gönderiyorum. Biz de bu arada kremasını hazırlayalım. İlk olarak şerbetimizi hazırlayacağız. Yine kek çırptığımız kabın içerisinde yapacağım arkadaşlar. 5 su bardağı süt kullanıyorum. Bunu süt şerbeti için kullanıyoruz. Kekimiz pişince üzerine dökeceğiz. 3, 4 ve bu sütümüz bitti. Hemen diğerini açıyorum. 5 su bardağı şeker, 5 su bardağı süt ve yarım su bardağı şekerimi koyuyorum. Ve bir pakette krema ekliyorum. Kremamı da ekledikten sonra şöyle bir çırpıcı yardımıyla güzelce çırpıyorum. Şekerimi içinde eritiyorum. Bunu pişince kekimizin üzerine dökeceğiz. Evet, bu kenarda bizi beklerken biz de bu arada üzerinin kremasını yapalım. Kremaya başlamadan önce kekimiz pişti. Hemen ona şöyle bir kürdan yardımıyla delikler açıyorum. Üzerine süt şerbetimizi dökeceğiz. İyice içine işlemesi gerekiyor. Bu delikleri de bunun içine açıyoruz. Evet, hazırlamış olduğumuz sütümüzü. Bu arada kekimizin ilk sıcaklığı gittikten sonra bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Fırından çıkardım. 2-3 dakika beklettim.
Evet, şimdi o sütünü çekecek. Zaten çekmeye de başladı bakın. Kremasını yapıp üzerine dökeceğiz. Şimdi kremamız için arkadaşlar şöyle bir su bardağı şekerim var. Bir su bardağı şekerimi ekledikten sonra 4 su bardağı süt koyuyorum. 1, 2, 3 ve 4 su bardağı sütümü ekledim. İçerisine bir paket vanilya koyuyorum. 1 çay bardağı nişasta, 1 çay bardağı da un. Unumu da doldurayım şöyle. 1 çay bardağı da unumu ekledim. Daha sonra bunu güzelce karıştırıyorum ve ocağıma alıyorum. Koyu bir kıvam olduktan sonra tatlımın üzerine döküyorum. Evet, ocağımıza aldık. Böyle karıştıra karıştıra koyulaştıracağız. Daha sonra da tatlımızın üzerine dökeceğiz. Evet, kremamız pişti. Ben şöyle bir blenderla birazcık şöyle bir karıştırdım. Pürüzlüğü gitsin diyerekten şimdi tatlımızın üzerine döküyoruz. Kremamızı da üzerine döktük arkadaşlar. Şimdi şöyle üzerine biraz Hindistan cevizi döküyorum. İstediğiniz şekilde süsleme yapabilirsiniz. İstediğiniz pasta süsünü kullanabilirsiniz. Biraz da şöyle dövülmüş ceviz koyacağım. Evet, pastamız bu kadar arkadaşlar. Şimdi pastamızı biraz soğuması için dolabımıza kaldırıyoruz. 1-2 saat dinlendirdikten sonra sunumda bir arada olacağız. Pastamızı dilimlere ayırdık ve şöyle bir dilimi ben tabağıma aldım arkadaşlar. İçinden akan sütü de görebiliyorsunuz, süt şerbetini. Gerçekten de böyle o kadar lezzetli ki, o kadar Anlatamıyorum. Gerçekten bunu yapıp deneyip yemeniz gerekiyor. Bugünlük benden bu kadar efendim. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.